Enayi miyim diyor ben millete yedireceğim. Şu cimrilik insanlara ilka edilecek. Ve tezharul fiten, ve tezharul fiten. Fitneler artık belirgin hale gelecek. Fitnenin manası daha açıkçası kargaşa. Ortam kargaşa, bulanık, şeffaflık yok, insanlar korku içerisinde, güven unsuru zedelenmiş durumda. Yani çok zor bir şey bu fitne. Ve yekfurul hereç, hereç artacak. Dediler ya bu nedir? El katlu. Buyurdu ki ölüm, öldürme hadiseleri. Yani cinayet. Bu cinayet işlemeler artacak. Şimdi yani bu cinayetin oranlarına bakarsanız haberlerde çıkan çıkmayanın zekatı olmaz. Haberlerde çıkan öldürmeler, dün işte diyor Beyoğlu'nda gidiyor, oradan müziği açmış. Çocuğa dediler gürültü yapma kapat. Çocuk da kapatmadı. Dünkü haberlerde hemen gitti öldürdüler. Kafasına sıktı mesela. Çocuk öldü. Dün. Kaç tane dün böyle öldürme hadisesi vardı. Orada iki kişiyi, orada bir kişiyi, orada şu şunu, orada bu bunu, orada bir kavga çıktı, burada şu şu oldu. Ne oluyor ya? Adam öldürmek böyle kolay bir şey mi ya? Tövbe ya Rabbi. Ne kolay ya? Lekatlu müminin a'zamu indellâhi min zevalid dünya. Le zevalü dünya ehvenu indellâhi min katli müslim. Bir Müslümanı öldürmektense diyor, bütün dünyanın yok olmasını Allah daha hafif buluyor. Dünya zeval bulsun diyor Allah, bir Müslüman ölmesin. Adam öldürülür mü ya? Adam öldüren gayya kuyusuna ya. Ve lâ yektulûnen nefselleti haramallahu aleyhâ. Ve men yef'al zâlike yelqâ esâmâ. Esam kuyusuna. Cehennemde yananların irinleri, kusmukları, leşleri, cerahatlarının toplandığı yere gidecek adam öldüren. Ve diyor ki cehennemin tepesinden en ağır bir maddeyi bıraksan 70 sene en ağır şey yani en hızlı gidecek şekilde 70 senede dibini bulacak şekilde o derekeye indirilecek. Allah'a ortak koşandan adam öldüren. Yani bu çok fena bir şey. Şirkten sonra ne geliyor? Katlün nefs ya. Adam öldürmek. Gavurluktan sonraki en büyük günah. Ha, tevbesi var mı? İhtilaf var. Bazı ulema diyor ki adam öldürenin tevbesi de kabul olmaz diyor bazı ulema. Tabii ehl-i sünnetin yoğunluğuna göre tevbe ederse Allah'ın affetmesi umulur artık. Ne kadar yanacak da cehennemden çıkacak da ayrı bir şey. Adamına göre. İbn Abbas Hazretleri ne birisi geldi, adam öldürenin tevbesi var mı sordu. Yok dedi. Bir daha başkası geldi, var mı dedi, var dedi. Yanındakiler dedi ki ey imam adama göre fetva değişti ya. Değişmez mi dedi, bak bu öyle bir adam ki dedi, buna tövbesi kabul olur desem hemen gidip birini öldürecek. Çok sinirli geldi dedi.
Bu öbürü de dedi, herhalde öldürmüş de şimdi ümidi kesip gavur olacaktı dedi. Bunu da gavur olmasın diye <laughs> ümidini kestirmedik dedi. İbn Abbas bu. Ümmetin en büyük alimi. Hibrul ümmet. Hoca dediğin de biraz İbn Abbas gibi olacak. Anlıyor musun? Herkese aynı fetvayı verirsen, herkese aynı reçeteyi yazan doktor gibi milleti sakat edersin. Her fetva, herkese göre fetva verilmez. Adamına göre de ne yapılır? Ama bazı kere fetva doğru olur. Ama senin o verdiğin doğru fetvayı adam gider ne yapar? Yanlış yapar. Yanlış yapar. Anladın mı? Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği haberlerde efendim katlin Müslümanlar arasında çoğalacağı, efendim iç savaşlarda aşırılık kazanacağı bu. Bundan sonra ani ölümler. Bunu ta en başta yine söyledik. İnne min emârâti sâaten yazhara mevtül fücâeti. Ansızın ölümlerin de belirgin hale gelmesi. Bu da kıyametin alameti. Yani 29 yaşında adam pat gitti. Adam milletvekili, benden de küçük yani. 39 yaşında tenis oynarken pat gitti. Öbürü bilmem ne dağa tırmanırken 29 yaşında suda dün gitti. 20 dakika evvel gülüyor suda. 2 gündür haberle mesela. Şimdi efendim bu ani ölümlerin kalp sektesi, şusu busu vesaire, hava sıcaktı, şu şu öyle oldu, bu böyle oldu, anladık da eskiden de hava sıcaktı yani. Mekke Medine daha da sıcak. Ama hadis-i şerifte ne diyor? Ani ölümler o zamanlar pek böyle vuku bulmazdı. Kıyametin yakınında ani ölüm çoğalacak. Bir de bakıyorsun adam aniden ölmüş. Hastalar yaşıyor, sağlamlar pat diye ölüyor. Mevtül füceti ni'metül salihin ve nikmetül salihin. Ani ölümler iyilere nimet, kötülere beladır. Çünkü iyiler devamlı hazırdır. Onlar birden Allah'a kavuşur. Kötülere beladır. Neden? Tevbe etme fırsatı bulamaz. Onun için yani gencim mencim demeyin. Hele bu kalp gençlerde birden götürüyor. Allah dur dedi mi duruyor yani. Bu itibarla her an yani bu gece yarın sabaha çıkacağınıza ümit etmeyin. İzâ emseyte felâ tentazırı's sabah ve izâ asbahte felâ tentazırıl mesâ. Akşama çıktın sabahı bekleme, sabaha çıktın akşamı gözleme. O vakte kadar hazırlığını gör, ben ahiret yolcusuyum. Durum bu. Sen yani ne ahiret yolcusu hocam? Ağustos'un kaçında zaten tatil programımız var. Eylül'de şu var, Ekim'de bu var. Bir sene sonra vade var. Ben zaten 20 senelik kredi aldım. 20 senelik kredi.
Sahabeden birisi 2 aylık vadeli mal almış da Resulullah dedi inne Üsâmete le tavîlül emel. Bu Üsame de dedi ne kadar efendim uzun emelliymiş. 2 aylık dedi vadeli mal almış. <laughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir zekat getirilir, hayır getirilir, o parayı dağıtmadan uyuyamazdı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Orada namazı kıldı, hemen namazı bitirdi, emretti. Dedi ki evde bir miktar bir şey getirdiler fakirlere dağıtmak için. Hemen dağıtalım dedi, ben namazı zor bitirdim dedi. Ölürüm dedi, emanet kalır. Resulullah ölümü böyle düşünüyordu. Devamlı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir ufacık para bir gece yani emaneti saklamıyordu. Dağıtıyordu. Ölürüm. Ki yani melek geldi ona izin istedi de girdi yani Ezrail aleyhisselam Arabi kılığında. İsteseydi de kalır mıydı? Kalırdı. Kendisi buyurmadı mı ki Allah bir kulunu dünya ile ahiret arasında serbest bıraktı, o ahireti seçti. Yoksa istese şimdiye kadar da yaşardı. Şimdiye kadar da yaşardı. Ya. Allahümme rafikal ala dedi. En yüce dost Cibril ve Mikail ile beraber yolculuğu seçiyorum. Ayşe anamız o sözü duyunca komada söylediğini anladım dedi, Allah'ı seçti. İstese dünyada kalırdı. Şimdiye kadar da yaşardı değil mi? Sonunda mutlaka ölecek. Ayet var. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecek. Ama şeytana müsaade verdi. Kıyamete kadar şeytan yaşıyor da Muhammed Mustafa mı yaşamayacaktı? Sallallahu aleyhi ve sellem. Şeytan yaşamıyor mu? Ne zamandır yaşıyor? Adem babamızdan evvelden beri yaşıyor. İblis en sevdiğisi. Ama tabii o Rabbini seçti. Ne yapsın leş dünyayı? Vazifesi bitti. Allah'a gitti. Celle Celaluhu. Onun için ani ölümde de aslında çok tehlike yok. Ama efendim hazırlıksız ölümde çok tehlike var. Allah bizi hazırlığını yapanlardan eylesin. Yine kıyamet alametlerinden bir tanesi Resulullah buyurdu. Bu da bir acayip. Ölüm temennileri çoğalacak. Ne demek bu? Bunalım, buhran, sıkıntı, depresyon ve maddi manevi sıkıntılar. Adam şimdi kaç kişi Allah muhafaza tabii akılları gitmiştir de inşallah deliyken intihar etmişlerse hani cennet onlara haram olmaz. Çünkü bazı insan cinnet geçirir. Cinnet geçirip de intihar ederse ona yani Allah bilir onun cinnet geçirip de intihar ettiyse normal akılla yapmadığı için mükellef tutulmaz mesela. Şimdi arkadaşımızın biri hafız, güzel medresede okumuş arkadaş gece yarısı atladı şeyden. Ne onun adı?
Camdan aşağı, gece yarısı. Bir hoca efendinin hanımı yine geçen de atladı camdan aşağı. Kaç tane? Bu yakında oldu. Birkaç seneler. Bu nedir? Cinler ona yolu düz gösteriyor. Camın önünü düz gösteriyor. Uykuda kendinde de değil, yürütüyorlar onu. Uyur gezer gibi gider, biliyor musun? Kaç kilometrede gider yani. Hiç anlamaz. Bu şekilde mesela pencereden burası yol gibi götürüp pat aşağı öldü mesela. Ha şimdi burada kendi kasıtlı bir intihar yapmadıysa bu vebale belayı bulmaz. Efendim cinnet geçirirse, yani aklı giderse, aklı gidip kendini öldürürse